Herkese selamlar. Uzun zamandır kanala video atamıyordum. İşlerimden dolayı çok müsait olmuyordum. <clears throat> Bugün ilk fırsatta bir video atma gereksinimi duydum. Bugünkü konumuz Captiva'ların ikinci el piyasası ile ilgili olacak. İkinci el bir Captiva kaça almalısınız? İkinci el fiyatları normal mi? Alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlarla ilgili konuşmak istiyorum biraz. Umarım keyifli bir video olacaktır. Şimdiden keyifli seyirler. Öncelikle videoya başlamadan bu şu anki ikinci el piyasasına birazcık değinmek istiyorum. Yaklaşık 4 aydır anneme <coughs> çok pardon, ikinci el bir araç arayışındaydım. <clears throat> Çok fazla araba baktım işte Citroen'inden Ford'una, Volkswagen'inden Opel'ine. Artık yılmıştım yani araba almaktan yılmıştım. İkinci el araba almayacaktım çünkü fiyatlar abartı derecede pahalı. <clears throat> En sonunda kafama uyan bir araba denk geldi. Onu satın aldım. O da çok yakında onun da kanalda videosu olacak. Volkswagen 4 Golf, Golf 4 MK4 kasa. Kimilerine göre efsane kasa. Nasıl bir araba? Bununla ilgili de ilerleyen zamanlarda detaylı video bulabileceksiniz kanalda. Şimdi ilk önce ikinci el piyasasına biraz değinmek istiyorum. İnsanlar 3 liralık arabalarına 13 lira fiyat çekmeye başladı malum. <clears throat> Ne kadar gidecek böyle, normal mi, fiyatlar düşecek mi? Bunlarla ilgili biraz konuşalım. Dediğim gibi 4 aydır araç arayışı içerisindeydim. Citroen C3'ünden Ford Fiesta'sına, Volkswagen Golf'ünden Polo'suna her şeye baktım diyebilirim. Aklıma hiçbiri yatmamıştı. Yani çok fazla araba baktım. Onun üzerinde araba baktım. Hiçbiri aklıma yatmadı. Ta ki bir gün malum sitede bir araba denk gelene kadar bir tane Golf 4 buldum. 2003 model Pasifik olanlarından. Onu aldım. Normalde 20-25 bin liralık arabaya iyi bir para verdik. Bir dahaki videoda onunla ilgili de detayları paylaşırım. Gelelim Captiva'ya. <clears throat> Chevrolet Captiva ikinci el fiyatlarına gelelim. Çok fazla arttı. Ben bu arabayı alırken fiyatlar artmaya başlamıştı. 85 bin liraya aldım şu anki kullanmış olduğum aracımı. 2011 model.
Şu anda 130 binde. Ben aldığımda 117 bin kilometredeydi. Bakımları vesaireleri tam. Arabada bir 18 bin liralık bir hasar kaydı var. İlk sahibinden bu araç. Hasar kaydının sebebi kaput değişik. Sağ tarafta boya var. Sol iki kapıda da boya var. Boyalar macunsuz. Sadece temizlik boyası. Öyle işlemli boyalı değil. O yüzden ben de çok fazla boyaya takılan bir insan olmadığım için, araba da temiz olduğu için bu arabayı aldım. Ama aldığım dönemde mesela daha uyguna da vardı. 55-60 bin liralara kadar Captiva'lar vardı. Onlar nasıldı? 200 bine gelmiş, işte hırpalanmış araçlardı. Ben bu arabanın kilometresinden ve servise götürdüğümüzde, kaldırdığımızda arabayı <clears throat> altına baktığımızda yağ kaçağı vesairesi yoktu. O yüzden dolayı aldım. Çok hoşuma gitmişti. İyi ki de almışım diyorum. Şu anda benim arabamın hasar kayıtsızlarının fiyatı 135-140 bin liralara kadar çıkmış. Hakkı mıdır? Değil. Maalesef değil ama bugünlerde hakkı diyelim. Neden bugünlerde hakkı? Şimdi C3 baktım dedim size video başında. C3'ler 45 bin 50 bin liralara çıktı. İşte Clio'lar 100 bin liralara çıktı. Polo'lar, Fiesta'lar 100 bin liralara çıktı. Şimdi böyle bir pazarda ben kalkıp 4x4 düşük kilometreli ve temiz bir aracım olan bu SUV model Jeep'imi kalkıp tabii ki 85-90 bin liralara satmam. İşte benim gibi insanlar da düşününce arabaların fiyatları artıyor maalesef. O yüzden bu piyasa uzunca bir süre böyle gidecek gibime geliyor. Ama bu piyasayı fırsata çeviren insanlar da var. Tabii onları da es geçmemek lazım. Onlara da iki çift laf söylemek lazım. Nasıl fırsata çeviren insanlar var? Şöyle diyelim, hep bazıları diyor işte sıfır araçlar gelecek, fiyatlar düşecek, o arabalar insanların elinde patlayacak gibi konuşuyorlar. Ama işte işin görünen yüzü öyle değil. Tamam, sıfır arabalar gelecek ama kaç tane bayiye gidip araçlarla ilgili bilgi aldınız? Mesela ben bir Ford bayisine gittim. Annem araç ararken en son çünkü yıldım, sıfır alalım ya dedim. Borca girelim, sıfır alalım dedim. Ford bayisine gittim ama araç yok. Yani gelecek araçların hepsinde rezerve olduğunu söylediler. Bütün bayilerde böyle. Gelecek arabalar rezerve. Rezerveyken rezerve olan araçlarda şu şekilde oluyor. Hemen onu da kısa olarak özetleyeceğim size. Param var kenarda benim. 500 bin lira, 1 milyon lira. Gidiyorum kendime 2-3 tane araba rezerve ediyorum. Galerici ve alsatçılar için söylüyorum bunu. Adamlar 200 bin liraya aldıkları sıfır arabaları stokta bitiriyorlar ve spota dönüştürerek piyasaya 300 bin lira, 280, 300 bin arası sürüyorlar. Bu Ford'un mesela yakın zamanda Puma diye bir modeli gelecek. Bununla ilgili bir bayide böyle bir durum olmuş. Puma'ları bitirmişler. Yani daha araba lansmanı yapılmadan gelecek arabalar bitmiş bayide. Bütün bayilerde böyle durumlar söz konusu. Mesela ben bu arabayı aldığımda Citroen bayisinden aldım. <clears throat> İzmir'de bir Citroen bayisinden aldım. Citroen bayisinde o dönemler yeni çıkmıştı. C5 Aircross'lar, bilenler bilir. Dizel, güzel böyle bir SUV çıkardı Citroen. Yani güzel derken bana göre güzel değil aslında. Benim sevdiğim bir araç modeli olmadığı için. Ama çok fazla tuttu. Orada ben bu arabayı alırken bütün Aircross'ların üzerinde satılmıştır yazıyordu. Bayideki, yani arabayı aldığım arkadaşa sordum. Yani ben dedim hani bu arabalardan almak istesem yok mu yani stokta diye. Vallahi dedi parayı dedi nakit olarak o dönem 285 bin lira bayiye giriş fiyatı vardı. Şu aralar nedir ne değildir bilmiyorum. O yüzden yanlış bilgi vermeyeyim ama o dönem 285 bin TL'ydi. Bana dedi ki 285 bin TL'yi masaya bıraksan sana sıfır arabayı Eylül ayında veririm en erken demişti. Orada bir şaşırmıştım. Ya bu insanlarda para var gerçekten, yok yok diyorlar ama bu insanlara ya gerçekten para var ki böyle bu arabaları bile bitirebiliyorlar diye düşünmüştüm. Olayın iç yüzü öyle değilmiş. Alsatçılar ve galericiler çoğunlukta olmak üzere bu arabaları alıyorlar arkadaşlar. Spot olarak piyasaya kendileri sunuyorlar. Şimdi bayide araç yok. Sen bayiye gidiyorsun. Bayi sana 250 bin lira araç, sıfır aracın fiyat, sıfır araca fiyat çekiyor ama diyor ki sana 6 ay sonra gelecek araba. Sen 6 ay beklemek istemiyorsun. Galerici aynı arabayı 300 bin liraya satıyor. O şekilde araba alıyorsun. Yani Türkiye artık böyle saçma sapan ticaret yapan insanların <clears throat> eline düşmüş vaziyette. O yüzden ikinci el araba alacak kişilerin de, sıfır araç alacak kişilerin de Allah yardımcısı olsun. İkinci el piyasasının düşeceğini hiç sanmıyorum. Düşmesi nasıl olur? Doların iyice azalması, yani düşmesi gerekiyor. Dolar fiyatının düşmesi gerekiyor. Ben bu ülkede daha önce yükselen bir şeyin düştüğünü hiç görmedim. O yüzden doların da azalacağını, düşeceğini hiç sanmıyorum. Bu ikinci el araba fiyatlarına yansıyacak. Yani sıfırlar yine pahalı olacak. İkinci seçenek devletin bu araçlardan ÖTV almaması ki böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Çünkü devlet ÖTV'den çok ciddi anlamda bir gelir kazanıyor. O yüzden ne ÖTV'den keserler ne de doları düşürebilirler. O yüzden sıfır araçlar uzun bir süre böyle yüksek fiyatlarda devam eder. Ha ne olur? Atıyorum bir sene sonra dolar 2 liraya 3 liraya düşerse ki çok zor, zor bile değil, imkansız. O zaman sıfır arabalarda ucuzlayacak demektir. Sıfır araçlardaki bu hareketliliğin, bu pahalılığın bunlardan dolayı, yani pahalılığından dolayı da insanlar ikinci el araçlarına dünyanın fiyatlarını çekiyorlar. Dediğim gibi 3 liralık arabalarına 13 lira fiyat çekebiliyorlar. Bu da birazcık fırsatçılık mı diyeyim veya günü kurtarmak mı diyeyim, bilemiyorum. Yani ben bugün kalkıp bu arabayı 85.000 TL'ye aldım. 85.000 atıyorum 90.000 TL'ye sattım diyelim. 90.000 TL'ye şu anda piyasada alabileceğim güzel bir otomobil yok. O yüzden ben de ne yapıyorum?
Satmıyorum şu anda da, satacak olursam o günkü piyasa koşulları neyse o fiyata satacağım. Kısa bir nüans, kısa bir bilgi vereyim bu konuyla ilgili. Mesela Sivas'ta bir tanıdığımızda aynı model, hasar kaydı biraz daha düşük, kilometresi birazcık daha yüksek. Benim aracımın aynısı var. Aynı renk. 105 bin liraya satacağı arabayı, yani 105 bin liraya vermeye razı olduğu arabaya bugün sahibinden.com'da 140 bin lira etiket koymuş, fiyat koymuş. Yani piyasa saçmaladı iyice. Bu arabaların hakkı gerçekten bunlar değil, bu fiyatlar değil. Ya tamam, Captiva'yı çok severim, severek kullanıyorum. Güzel araba, konforlu araba, size her yönüyle hitap edebilen bir araba ama 140-150 bin liralar bu arabaların hakkı değil. Yeni kasaları vardı, yani ben bunu aldığım dönem 110-115 bin liraya, 120 bin liraya en fazla çok düşük kilometreli, çok temiz, hasar kayıtsız yeni kasaları vardı. Şimdi onlar 200 bin liralara kadar çıkmış. Durum bundan ibaret. Captiva piyasası da ikinci elde diğer fiyatlara nazaran uçtu. Yani yerinde durmuyor. O yüzden elinizde aracınız varsa, model yenileyeceksiniz. Aracınızın fiyatı kadar üzerine koyacak bir paranız yoksa mümkün mertebe arabanızı satmayın. Çünkü sattığınızı yerine koyamazsınız. Ben şundan örnek vereyim. Alfa Romeo'yu ben sattım 67.000 TL'ye. Şu anda 67.000 TL'ye. 67.000'i geçiyorum. 80.000 liraya aynı otomobilin temizliğinde aynı bir 159'u bana bulun. Hemen alacağım. Yok. Yani onlara da 110, 120, 130 bin liralar fiyatlar çekiyorlar. O yüzden bu aralar ülke değişik durumlarda. İnsanların psikolojisi bozulmuş durumda. Araç alanın da, araç satanın da, araç arayanın da. Benim çok samimi iki tane tanıdığım mesela 80'er bin lira, 90'er bin lira bütçeleri var. Hadi zorlasalar 100 bin liraya kadar çıkacaklar. Araç bulamıyorlar adam akıllı. O yüzden siz siz olun. Elinizdeki aracı tutmaya bakın. İnşallah böyle bir yani satmanız gerekmiyordur. Paraya sıkışmamışsınızdır. O yüzden arabanızı hiç model yenilemek için bile satmayın. Ama piyasanın da düşeceğini pek sanmıyorum. Bakalım hep beraber bu süreci yaşayıp göreceğiz. Onun dışında bu konuyla ilgili size başka söylemek istediğim neler var? Captiva alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları birazcık size anlatmak istiyorum. Şimdi benim arabam dediğim gibi 130 bin kilometrede, aldığımda 118 bin kilometredeydi. Alır almaz ben 10 bin bakıma soktum aracımı. İşte sıvılar, filtreler vesaireler değişti. Daha sonra arabanın geçmişini çok bilmediğim için, sahibine de ulaşamadığım için, ilk sahibine de ulaşamadığım için ağır bakımlarının yapılıp yapılmadığı yönünde 125 bin kilometrede bir ağır bakıma soktum. <clears throat> Ağır bakımı yapıldı. Daha sonra şanzıman yağı ile ilgili bir masraf yaptım. Şanzıman yağı bunda tek seferde değişmiyor. Yani makinesi olan bir işletmeye giderseniz tek seferde değişiyor. O da 1000 küsür liralara tekabül ediyor. Ama normal kendi özel servisinizde değiştirmek isterseniz İşte 300 liraya değiştiriyorlar ama 300 liraya bütün yağ değişmiyor. 3 sefer 4 seferde yağını değiştirmeniz gerekiyor. İşte şanzıman yağını 2 sefer değiştirdim. 2 sefer daha değiştireceğim. Bu sefer içindeki yağ sirküle etmiş olacak ve yenilenmiş olacak. Şanzımanına bir masraf yaptım, yağına yani. Alırken enjektörlerine ve turbolarına baktırdım. Bildiğiniz üzere dizel araçlarda enjektör ve turbo büyük sorun. Turbosu veya enjektörü bozuk olursa aracınızın başınıza büyük dertler açabilir. O yüzden siz de aracı alırken veya baktırırken turbo ve enjektörlerini mümkün mertebe kontrol ettirin. İkinci el arabayı alırken artık eksper yerine ben her zaman bunu söylüyorum. Yetkili servise götürüp yetkili serviste cihaza bağlatmanız en makbulü. İşte bir Opel servisine götürüp Chevrolet alacaksınız. Bir Opel servisine götürebilirsiniz. Bir cihaza bağlatabilirsiniz. Eksper firmaları şu anda 250 liradan sanıyorum açılış bir paketleri var. 600-700 liralara kadar çıkıyor. Yani ne yapıyor? Orada da cihaza bağlıyor. Dyno'ya çıkıyor. Bağırttırıyor arabanı gibi. Yani çok ekstremde bir şey yapmıyor. Kalkıp bir ona o parayı verene kadar ben 300-400 liraya atıyorum, 500 liraya en fazla servise götürüp aracımı kontrol ettirebiliyorum. Daha önceki birkaç aracımı böyle yapmıştım. Bir videolarda da size bahsetmiştim. Siz de bu konuda eksper firması yerine yetkili servisi kullanabilirsiniz. Bu şekilde araba temiz ise alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu piyasada bu zamanda binebileceğiniz nadir güzellikte olan araçlardan bir tanesidir Captiva. Almanızı tavsiye ediyor muyum? Tavsiye ederim tabii ki. Ama uygun fiyatlı ve hakkını verebilecek bir araba bulursanız. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki farklı videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olun. Beğen butonuna basın, beğenmedim butonuna basın, bir şeyler yapın ama lütfen kanalda hareket olsun. Ben de elimden geldiğince arayı açmamaya çalışacağım. Bu konularla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Çok yakın zamanda da MK4 ile ilgili bir video yapacağım. İnceleme videosu yapacağım. Takipte kalırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.